Biraz daha ısır, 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 ısır.
Aa Ela kafamı ısırma, kafam acıyor.
Gidip bacağını ısırayım mı?
Nasıl?
Bacağını ısırıyorum. Tom'un bacağını ısırıyorum arkadaşlar şöyle. Aa!
Onur bacağımı ısırma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben onu.
Evet arkadaşlar, bugün Onur'la beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar My Talking Tom'a voodoo büyüsü yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağından eminim. Yanımda tabii ki de Onur var. Tekrardan Onur'la beraber video geldi. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyoruz. Bu videoya artık kaç like bekliyorsun?
Bu video artı on bin like bekliyoruz çünkü Tom'a voodoo büyüsü yapacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, Tom'a voodoo büyüsü yapacağımız için sizden on bin like bekliyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan yorumlara Tom yazan herkese de kalp atıyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan hadi video geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde bir Tom bebeği var ve Tom bebeğiyle Tom'a bir voodoo büyüsü yapacağız. Gördüğünüz gibi elimdeki Tom bebeğini zaten görüyorsunuz. Bakın Elaz, bu canlanmamış, şu an canlanmamış hali.
Şu an canlanmamış hali.
Bak Tom'a, Tom'la bir konuşalım. Tom cevap ver. Gördüğün gibi konuşmuyor. Arkadaşlar arkasında bir düğme var. Bu düğmeye bastığımız zaman canlanıyor bu, tamam mı?
Gerçekten mi?
Ama biz bugünkü videomuza basmayacağız. Canlandırmayacağız. Ona sadece voodoo büyüsü yapacağız arkadaşlar. O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girer girmez direkt ne geldi biliyor musunuz? Direkt tuvaletini yapıyor.
Evet, ilk başta Tom oyununu oynamamız lazım. Çünkü Tom'a voodoo büyüsü yapmamız için Tom oyununu oynamamız lazım.
Tom oyunu oynamamız lazım arkadaşlar.
Evet, şimdi Tom Tom'a iyi davranman lazım, tamam mı Ela?
Evet. Tamam.
Yoksa bu Tom bu Tom konuşmuyor.
İlk önce bir yıkayalım değil mi?
Evet, onu bir yıka, bir temizle.
Çünkü yıkamazsak bizim istediklerimizi yapmaz değil mi?
Bu arada arkadaşlar, evet yapmaz. Bu arada arkadaşlar çok dikkatli bakın.
Yıkanmadı.
Bak Ela gözünde her an bunun kamera olabilir ha. Ben kamera olduğundan şüpheleniyorum bu arada ama olmayabilir, bilmiyorum.
Aa.
Evet, şimdi Tom'a iyi davran. Tom'a yemek yedir.
Beş tane.
Tom'la oyun oyna. Aa, level atlattırdım.
Aa, doğum günü.
Tom level atladı arkadaşlar. on üç mü oldu?
Level mi atladı? on üç oldu.
on üç.
Evet.
on üçüncü levele geldi. Tom'a iyi davranman lazım, büyüyor.
Oo, medium iki seviyesine geldik arkadaşlar.
Evet, biraz hiç eğer kötü başladığımda da kötü devam ettiriyorum. Bak şu an şu an gözlerim alıştı.
Aa. Oha Onur.
Şu an gözlerim alıştı.
Oha arkadaşlar, Onur çok iyi gidiyor. Kaç yaptı?
<laughs> Bilmiyorum.
Bekle bakalım.
Bakalım kaç yaptım.
yüz yetmiş bir puan.
Oha, en yüksek puan üç yüz seksen sekiz.
Ben yapıyorum öyle.
Evet, şimdi Ela yapacak arkadaşlar.
Evet.
Eğer beni geçerse ben onu tabii ki de hilelik yapacağım.
Ne hileliği?
Hilelik yapacağım, başka bir tuşa basacağım.
Abo arkadaşlar.
Ya. <laughs>
Hilesine bakın. Onur bayağı
Ya. Aha! Evet.
<laughs> yenildim arkadaşlar.
Yenildi.
Gerçekten yenildim bu sefer.
altmış bir. Ama biraz ısınman gerekiyor.
Tamam. Tamam. Şimdi son oynuyorum.
Biraz ısınman gerekiyor. Isınmazsan olmaz. Yok artık. Oraya da bas bas. <laughs>
Yok. <laughs> Yok artık, bu sefer benim hatam yani. Tamam, ne yapalım şimdi?
Tekrar oyna. Hadi bir kere daha.
Tamam.
Sana sana şans, son şansı veriyorum.
Son şansım. Allah'ın hakkı'dır.
Son şansı.
Şanşanşi. Fukuyashi.
Hadi hadi hadi.
Uuu. Oha ya.
Ama o kadar.
Tamam son son.
<laughs> Hadi bir daha şans veriyorum hadi.
Tamam, bu sefer son. Uuu.
Hadi Ela'ya bir daha şans. Of, ne oluyor? Piyanonun dizilişi güzel oldu mu? Güzel basılıyor bu arada.
Bismillah.
Aha! Ne oldu lan? Bir ses geldi, duydun mu Ela?
Duydum ve ışık açıldı Onur.
Arkadaşlar Ne yapıyorsun? Hayır.
Yeniyor muyum acaba Onur'u?
Hayır.
Kaç yapmışım?
Yenilemezsin. yüz, yüz elli. yüz yetmiş yedi.
Allah ya.
yüz yetmiş yedi yaptım. Kardeşim elini ver.
Arkadaşlar bayağı korkunçtu.
Ben kazandım. A- adil bir savaş oldu, evet.
Hayırlı olsun. Evet.
Ee, şimdi artık soru sormaya bence başlayalım Ela.
Tamam, şimdi ne yapalım?
Ben sorayım mı?
Başlayalım. Sen sor.
Şimdi ilk başta arkadaşlar, evet, voodoo büyüsünü yapmamız için sen bebeği tutuyorsun.
Ben mi tutuyorum?
Ben Tom oyununu açtım gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom oyununu açtım. Tom oyunu açık bir şekilde Tom'un etrafında bu telefonu on beş kere döndürmem lazım. Şöyle alıyorum. Şöyle parlaklığımı kıstım. Bebeği tut Ela şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Ne oluyor lan?
Dokuz, on, on bir.
on üç, on dört, on beş. Evet arkadaşlar. Şimdi Tom'a birkaç tane soru soracağım.
Hadi soru sor Onur.
Tom, elindeki voodoo bebeğini tanıyor musun?
Evet Onur, o benim bebek halim.
Ne? O benim bebek halim dedi. Bir dakika. Olamaz. O benim bebek halim dedi arkadaşlar. Ha, bak Tom'a bir şeyler oldu kesin ha. Bir dakika.
Oha! Ne oluyor be?
Arkadaşlar Tom oyunu bozuldu, bir dakika. Bak bak Tom şu an yere yattı.
Ne oluyor ya?
Tom, voodoo bebeğini canlandır.
Hayır Onur, öyle bir şey yapamam yoksa sen ölürsün.
Ne? Oha! Arkadaşlar bu bebeği canlandırmıyor Tom şu anda. Bir dakika, canlandırması lazım ama. Şöyle birkaç tane.
Onur çok korkunç.
Tom, voodoo bebeğini canlandırır mısın? Senden rica ediyorum.
Hayır Onur, bu da bebeğini canlandırmayacağım.
Ne?
Canlandırmayacağım diyor. Arkadaşlar inat etti, canlandırmıyor. O zaman ona diyorum ki yoksa ca- bebeği canlandırmazsan bebeği keserim diyorum.
Aa, çok kötü şeyler olur.
Tom, voodoo bebeğini canlandır yoksa onu keserim.
Tamam Onur, şimdi canlandırıyorum.
Oha!
Hemen şimdi Tom bebeğini canlandırdım.
Canlandırmış.
Oh.
Arkadaşlar şimdi Tom bebeğini canlandırmış. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz Ela. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Tom bebeğinin kafasına iki tane yumruk vur.
Tom bebeğinin kafasına...
Bir, iki, üç.
Aa Ela, kafama vurma.
Gördün mü? İşe yaradı.
İşe yaradı.
Kafasına vurduk ve Tom kafama vurma dedi arkadaşlar. Şimdi biz buradaki Tom'a ne yaparsak bu Tom acı çekecek. O zaman ne yap biliyor musun Ela?
Ne yapayım?
Git kafasını ısır. Hadi.
Isırıyorum.
Isır.
Oh.
Biraz daha ısır. Isır ısır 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 ısır.
Aa Ela, kafamı ısırma, kafam acıyor.
Bak gördün mü, kafam acıyor dedi.
Oha!
Bir daha kafamı ısırma dedi. Duydun mu Ela?
Duydum.
Arkadaşlar işte voodoo bebeği işe yaradı. Voodoo büyüsü de işe yaradı. Şimdi biz bu Tom'a ne yaparsak bu acı çekecek. Bence ne yap biliyor musun? Git gözlerini kapat. Şöyle gözlerini kör et.
Tamam.
Kör et.
Ettim.
Kör mü? Şu an Tom'un gözlerini kapattık arkadaşlar.
Evet.
Elanur hemen gözlerimi aç, şu an gözüm kör oldu, hiçbir şey göremiyorum.
Bak gördün mü? Gözümü aç diyor. Kör oldum diyor. Aç Ela.
Açtım.
Tamam, şimdi Tom'un gözünü açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zaten dedi gözümü aç dedi.
Arkadaşlar gerçekten çok korkunç.
Başka ne yapalım biliyor musun? Tamam, ben de bu sefer gidip bacağını ısırayım mı?
Isır.
Bacağını ısırıyorum. Tom'un bacağını ısırıyorum arkadaşlar şöyle.
Aa!
Onur bacağımı ısırma.
Bak Onur bacağımı ısırma dedi. Tamam bıraktım hemen ısırmayı. Şimdi ne yapalım bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Tom'un Tom'a iki tane tokat atayım. Şöyle tokat atayım. Bak Tom'a şimdi iki tane tokat atıyorum.
Daha, Onur biraz daha vurmaya devam edersen seni öldüreceğim.
Tamam bıraktım.
Oh.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom'a vurmayı bıraktım. Bence daha fazla voodoo büyüsünü ilerletmeyelim Ela.
Yapmayalım, yapmayalım.
Evet.
Arkadaşlar gördünüz Tom'a voodoo büyüsü yaptık ve...
Mezarına geldik.
Evet arkadaşlar şimdi Tom'un mezarına geldik. Bakın arkamızdaki mezarlık bayağı büyük bir mezarlığa geldik Onur'la beraber. Arkadaşlar biz Tom'un mezarlığına, Tom'un mezarına gel gideceğiz birazdan.
Birazdan zaten Tom'un mezarını göstereceğiz.
Birazdan evet to, birazdan Tom'un mezarına şu ileride arkadaşlar bakın geldiğimiz yeri göster Onur.
Tom'un mezarı şu ileride. Evet böyle bir yere geldik arkadaşlar. Çok değişik bir yoldan geldik. Buradan geldik. Yani ilerimizde ayılar falan var, böyle çıkabilir o yüzden. Ela mezarlık çok büyük değil mi ya?
Mezarlık çok büyük ve çok tehlikeli Onur.
Bu sesler ne peki?
Gerçekten aa bu sesler ne bilmiyorum arkadaşlar. Vıy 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 diye sesler geliyor.
Bakın Ela orada bir sürü mezarlar var. Şu an mezarların hepsini çekiyorum ben.
Evet.
Ama Tom'un mezarını burada bu kadar mezar içinde nasıl bulacağız?
Bulacağız bulacağız Onur, nasıl bulamayız? Bulacağız tabii ki. Tom'un mezarı belli. Arkadaşlar ben şimdi birazdan size Tom'un mezarını göstereceğim. Oyunu oynamıştık ve görmüştünüz arkadaşlar. Biz orada Tom ölmüştü. Tom yoktu oyunda ve Tom ölmüştü arkadaşlar. O yüzden biz Tom'un mezarına geldik. Bize Angela Tom'un mezarına gitmemizin nerede olduğunu söyledi arkadaşlar. Biz de o mezarlığa geldik şu anda Onur'la beraber.
Gel gel. Biraz gidelim. Evet arkadaşlar şu an mezarlığın oradayız. Bakın görüyor musunuz? Arkamızda bir sürü mezarlar falan var.
Evet arkadaşlar şimdi işte dediğim gibi mezarlığa geldik ve birazdan ileride ileride Tom'un mezarı var ve mezarlığın gir, mezarlığa gireceğiz ve Tom'un mezarını size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi My Talking Tom'un mezarını göstereceğim size ve My Talking Tom'un mezarını su dökeceğiz arkadaşlar. Gelin arkadaşlar ben My Talking Tom'un mezarını biliyorum. İşte burası My Talking Tom'un mezarı Onur. Bak gördün mü?
Su dök Ela.
Burası başı ve buraya böyle su döküyoruz.
Su dök. My Talking Tom'un mezarına su döküyoruz arkadaşlar.
Bismillah arkadaşlar böyle su döküyoruz.
Evet Tom'un mezarına su döktük arkadaşlar.
Tom'un mezarına su döktük arkadaşlar. My Talking Tom'un mezarı işte burası. Bakın hiç kimse sulamamış. Böyle bomboş bırakmış.
Ela bu mu mezarı?
Burası, evet burası başı ve burası da sonu olur. Hiç kimse sulamamış My Talking Tom'u kimse sevmediği için. Ama biz geldik iyi bir şey yaptık ve su döktük arkadaşlar.
Mezarını da gösteriyoruz arkadaşlar. Tom'un mezarı.
Evet mezarı da burası arkadaşlar. Burası burası.
Bence gidelim Ela, daha fazla beklemeyelim.
Evet hadi hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Bitir videoyu, burada gidelim.
Evet. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer daha fazla böyle mezarlık videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar atmayı da kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.